Abi dedin. Hüseyin abi.
Efendim? Burası Eşref Hoca.
Müdürünmüş abi.
Ondan mezar yani.
O zaman 2 metre düşse burada rahat yüzersin. Dağın etrafını mı dolaşıyor?
Bizim geçtiğimiz yıl biz turizmde bizim hedeflediğimiz 1 milyon turist hedefini yakalamıştık giriş çıkış sayısı itibariyle. Biz geçen seneye göre %50'nin üzerine bir düşüş yaşadık. Yani biz geçen sene buraya 1 milyon giriş çıkış yapıldı ama bu sene yani bunun %30'unu 300 binleri falan ancak tutturmuş olabiliriz. 2020 olmasa da inşallah biz 2021 yılında bu koronaya da inşallah hükümet bir aşı vesaire bulunduğu takdirde yine biz geçtiğimiz seneki rakamları inşallah 2021'de yakalamayı ümit ediyoruz. Biz yine işte sosyal mesafeye, işte maskeye ve özellikle tekne turlarındaki bu önlemlerimizi alarak vatandaşların yani buradaki turist sayısını inşallah geçtiğimiz seneyi yakalamaya çalışacağız yine inşallah. Yani zor olacak ama yakalamaya çalışacağız inşallah. Sosyal mesafe kurallarına uyulması noktasında hem vatandaşlarımız uyarılıyor. Mesela teknelere eskisi gibi tam kapasite olarak değil, yarı kapasite olarak teknelere vatandaşlarımızı bindiriyoruz. Onun dışında yine işletmelerimizdeki haftalık rutin dezenfektan çalışmalarımız, buradaki su üzerindeki restoranlarda dezenfektan çalışmalarımız yapılıyor. O kapsamda da güvenlik anlamda da herhangi bir sıkıntımız yok. Korona ile alakalı tedbirlerimize de alakası yok. Hiçbir sıkıntı yok. O yüzden herkesi biz gönül rahatlığıyla Halfeti'ye davet ediyoruz.
Sakin Şehir, Cittaslow dediğimiz Sakin Şehirler Topluluğu'na üye Halfeti'de Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü yapıyorum.
Yaklaşık 1 milyona yakın turistin gelmiş olduğu Halfeti'de bu koronavirüsten dolayı yaklaşık bu gelen ziyaretçi sayısı %50 oranında düşüş yaşandı. Bizim amacımız burada özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde terörle ilgili olguları yok ederek özellikle halk eğitim ve belediye işbirliğinde sanatsal çeşitli etkinlikler, kültürel faaliyetler, bu çalışmaları ön plana çıkararak buraya gelecek olan turist sayısını artırmak için elimizden gelen bütün gayreti sarf ediyoruz.
Pandemiden dolayı bayağı etkilendik. 4-5 ay gibi bir zaman zarfında zaten kapalıydık. Sonradan açtıktan sonra da zaten beklediğimiz rağbeti alamadık. Beklediğimiz işler de olmadı zaten. Şu anda kendi imkanlarımızdan ayakta durmaya çalışıyoruz. Biz koronaya karşı bütün önlemlerimizi almış bulunmaktayız. Bizim bu bölge temiz. Özellikle Halfeti, Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde korona ile ilgili hiçbir vaka yoktur. Yani biz insanları buraya bekliyoruz.
Gaziantep'ten geliyorum. Buraya gezmek için geldim. Halfeti'ye, Batık Camii, Rum Kalesi'nin tarihi dokular, tarihi yerleri görmek için. Buranın çok güzel işletme yerleri var. Buraya gelip de şabut balığını tatmanızı tavsiye ederim. Doyasıya eğlenebilirsiniz. Bir de pandemiden dolayı insanlar bayağı tedirgin. Ben Gaziantep'te yaşıyorum. Şunu açıklık getireyim size. Gelip doyasıya burada eğlenebilirsiniz. Çünkü mesafe, bütün mekanlarda mesafeler oluyor yani. Yani hastalık da ilçemizde bulunmuyor aslında.